Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kışlık hazırlıklar olarak kornişon turşusu yapacağız. Bunun için 2 kilo kadar kornişonumu yıkadım, ayıkladım, temizledim, çamurundan arındırdım. 3 tane birer kiloluk kavanoz kullanıyorum. Kaya tuzu kullanıyoruz. İri tuz, işlenmemiş tuz. Diğer tuzları kullanırsanız turşunuz erir, rengi bozulur, bulanıklaşır. Ve şekerle sarımsak kullanacağım. Öncelikle sarımsaklarımızın üzerine sıcak su ekleyeceğim ki kabuklarından rahatça soyulabilsin. Şöyle bölelim de rahat bir şekilde. Biraz bekletelim içinde. Bir baş sarımsak kullanıyorum. Bir 10 dakika böyle beklesin. Ardından sarımsaklarımızı soyacağız. Sarımsakları sıcak suda bekletmiştik. Ayıkladım. Kabuklarını soydum. Şimdi de kavanozlarımıza kornişonlarımızı yerleştireceğiz ve turşumuzu hazırlayacağız. Kornişonlarımızı koyarken aralarında boşluk bırakmadan koymaya özen gösterelim. Aralarına birkaç tane sarımsak koyacağım. Her bir kavanoz için 6 adet sarımsak bırakacağım. Cam kavanozlarınızı da önceden sıcak suda iyice yıkayıp steril etmeniz lazım. Aslında her yıl kavanozlarınızı değiştirseniz daha iyi olacak. Ama eğer kavanozlarınızı değiştirmiyorsanız en azından kapaklarını değiştirmeyi unutmayın. Kornişonları kavanozlara doldurdum, boşluk kalmayacak şekilde. Arada mümkün olduğunca boşluk bırakmamaya çalışın. Kalan kornişonu da şöyle küçük yarım kiloluk kavanoza bıraktım. Yani toplamda 3 tane büyük, bir tane yarım kavanoz elde etmiş olduk. Şimdi üzerlerine tuzunu ve şekerini ilave edeceğim. Büyük kavanozlara 1 yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Sizler de bu ölçülere dikkat ederek yapın.
Küçük kavanoza da yarım yemek kaşığı bırakıyorum. Büyük kavanozlara 1 tatlı kaşığı şeker ilave edeceğim. Şeker fermentasyonunu sağlayacaktır. Küçük kavanoza da yarım tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Üzerine de birer çay bardağı sirke ilave edeceğim. Sirke tercihi size kalmıştır. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Siz isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Yarım kiloluk kavanoza da yarım çay bardağı sirke ilave ediyorum. Ben üzüm sirkesi kullanmayı tercih ettim. Ama siz isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Üzüm sirkesi turşulara daha lezzet kattığı için üzüm sirkesi kullandım. Sirke miktarını eğer sirkeyi daha çok seviyorsanız bir çay bardağından fazla da koyabilirsiniz. 1,5 çay bardağı da kullanabilirsiniz. Ama biz ailece fazla sirkeli sevmediğimiz için birer çay bardağı kullanmayı tercih ettim. Şimdi de turşuların üzerine kaynar suyu boşaltacağım. Dolana kadar, üzerleri dolana kadar boşaltacağım. Sakın endişelenmeyin. Kaynar su turşunuzu hiçbir şekilde ezmez, bozmaz, hatta daha lezzetlendirecektir. Kütür kütür bir turşu istiyorsanız bu yöntemi deneyin. Farkını göreceksiniz. Bütün kavanozların ağzına kadar, ağız kısmına kadar su doldurdum. Suyunuzun kireçli olmaması gerek. Kireçli su turşunuzu bulanıklaştırır. O nedenle ya arıtılmış su ya da hazır suyu kaynatın, o şekilde kullanın. Şimdi de kavanozların kapağını kapatacağım. Kaynar su olduğu için çabuk vakumlanacaktır. Kapatırken iki geri bir ileri yaparak iyice sıkıştırıyoruz. Bu kilitleme yöntemi her zaman kontrol edilmiş ve işe yaradığı sabitlenmiştir. İki geri bir ileri yaparak iyice sıkıştırıyoruz ağızlarını. Kavanozların kapağını iyice sıkıştırdık. Sıcak suyla yaptığımız için vakumlaması daha rahat oldu. Şimdi ters çevirelim. Bir ileri bir geri yaparak tuzun da şekerin de sirkenin de her yere geçmesini sağlayalım. Ardından kavanozlarımızı ters bırakıyoruz. Bir gece bu şekilde bekleteceğiz. Ertesi gün düzeltip güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edeceğiz. Yaklaşık bir hafta 10 gün içerisinde turşularınızın olduğunu göreceksiniz.
Kornişon turşularımı önceden yapmıştım. Size göstermek amacıyla da çıkardım. Bakın rengine. 5 günün sonunda bu rengi alıyor ve yemeğe hazır. Şimdi sizler için açıp tadına bakacağım. Kornişon turşuları tabağa bıraktım. Rengini görüyorsunuz. Harika bir renk oluştu. Sizler de böyle kolay bir şekilde kornişon turşusu yapmak istiyorsanız sıcak suyla rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle turşumuzun sesini duyalım. Kütürtüsünü duydunuz zaten. İçindeki dokuyu da görüyorsunuz. Tadına bakalım. Kütür kütür, lezzeti yerinde, sirkesi tam oranlı harika bir turşu elde ettik. Sizler de eğer böyle turşular yapmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.